3 Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle söz isteyen İstanbul Milletvekili Serkan Bayram'a aittir. Sayın Bayram, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekillerimiz, ben de genel kurulumuzu saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü üzerine, farkındalık günü üzerine konuşma yapacağım. Tabii meclisimiz bu alanda 2005 yılında çıkarmış olduğu yasayla ilk defa engelliler bir özlük yasasına kavuştular. Yine 2007 yılında Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ni imzalayarak dünyada bu alanda tarafı olduk. İlk imzalayan ülkelerdeniz ve 2010 yılında da yine anayasa değişikliğimizle engellilerimize, kadınlarımıza, yaşlılarımıza pozitif ayrımcılık getirdik. Engellilerle ilgili yasal düzenlemeler noktasında bugüne kadar pozitif ayrımcılığı her zaman gözettik. İnşallah bundan sonra da gözeteceğiz. Bu sessiz devrimin gerçekleşmesinde 10 milyon engelli ailesiyle beraber 40 milyona yakın insanımızın yanında olan Sayın Cumhurbaşkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yine bu yasaların oy birliği geçmesinde bütün milletvekillerimize de şükranlarımı sunuyorum. Her zaman ve her daim yanımızda olduğunuz için değerli milletvekillerimiz. Tabii eksik kalan alanlarımız yok mu? İlla ki var. Onları da hep beraber yeni dönemde tamamlayacağız diyorum. Kota ile ilgili, kamuda istihdamla ilgili oranın artırılması noktasında sahadan ciddi talepler geliyor. Çalışma Bakanımıza ilettik. İnşallah bu dönemde onu artırırız. Yine ev hanımların emeklilik olayında engelli annelerinin de pozitif ayrımcılığa tabi tutularak erken emekliliğinin sağlanması noktasında o konuyu da bakanımıza ilettim. Çok önemli bir konu çünkü engelli anneleri de evlatlarıyla beraber aynı hayatı yaşıyorlar. Yine 2002 yılında 5000 civarında olan memur sayımız bugün itibariyle 70 binin üzerinde. Yine EKPSS sonucunda atanan öğretmenlerimizin sayısı da ciddi bir noktaya ulaştı, şükürler olsun. Yine atanan işçilerimiz var kamuda engelli. Bunlar noktasında da daha da çok sayıların artması gerekiyor. Eksik kaldığımız alanların temsiliyette daha çok engellinin olması gerektiğini düşünüyorum.
Devlet elle ayakla yönetilmez. Devlet gönülle, düşünceyle, beyinle yönetilir. Önemli olan buralarda engelin olmaması. Geçmişte engelli öğretmen olamazken bugün engelli kardeşlerimiz öğretmen oluyor. Geçmişte engelli hakim olamazken bugün engelli kardeşlerimiz hakim oluyor. Sağ olsun Bekir Bey, Meclis Başkan Vekilimiz, Adalet Bakanımız da büyük destekleri olmuştu o süreçte. Ve yakında inşallah kaymakamlık sınavımız var. Engelli kaymakamlarımızı da aramızda göreceğiz. Yerel seçimler geliyor. Buradan bütün partilere çağrıda bulunuyorum. Engelli kardeşlerimizi Büyükşehir Belediye Başkanı, İlçe Belediye Başkanı ve meclis üyesi adaylıklarında fazlasıyla gösterelim. Kazanırsınız. Endişe etmeyin. Engelliler her zaman sahada da 1-0 önde başlarlar. Yine engelli valimiz olsun, engelli büyükelçimiz olsun, engelli bakanımız olsun, Engelliler Bakanlığımız olsun. Bunu da Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken Türkiye yüzyılında bu meclisimizin ben gerçekleştireceğini düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar yaptıklarımız bundan sonra yapacaklarımızın en büyük güvencesidir. Onların da her daim yanında olduğumuzu bilmesini isterim. Değerli milletvekillerim, malumunuz doğa, tabiat zaten sevdiklerimizi içimizden alıyor. Pandemisiyle, depremiyle, afatıyla ve nicelerini de engelli bırakıyor. Bari biz insanlar birbirimize zulmetmeyelim, birbirimizi öldürmeyelim. Canlar ölmesin, insanlar ölmesin. Dünyada görüyoruz işte Gazze'de, dünyanın birçok yerinde küçük masum evlatlarımız ölüyor. Kadınlarımız, çocuklarımız ölmesin. Asıl olan insanlık ölmesin. Bu dünyada hepimizin yiyeceği bir ekmek, içeceği bir su, teneffüs edeceği bir hava var. Barış içinde bir dünya istiyoruz. Savaş istemiyoruz. Kimse engelli kalsın istemiyoruz. Bu dünya hepimize yeter. Barış içinde bir dünya istiyoruz.
Sayın Bayram, lütfen tamamlayın.
Engelsiz bir dünya, engelsiz bir Türkiye istiyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Bir gün 3 Aralık hatırlanma değil, her gün hatırlanmalı diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.